Sadece makarna ve tahıl ürünleri tükettiğini söyledi. Şimdi bunu biz rakam olarak ifade ettiğimizde belki anlamsız kalıyor ama aslında işte biraz önce saydığım çocuklar bununla beslenen çocuklar. Bir taraftan da obezite artmış. Obezite deyince işte zenginlik hastalığı değil, aslı, aslında artık bir yoksulluk hastalığı haline geldi. Neden? Çünkü tek tip beslenme arttı. Ve şu anda aslında burada oturan herkes, çoğu en azından yoksulluk sınırının altında yaşadığınızı düşünüyorum. Yani kırk beş bin T L'nin altında e, yaşıyorsanız artık yoksulluk sınırının altındasınız. Biraz sonra işte Ali Rıza Bey anlatacak, işte işçiler de açlık sınırının altında. Şimdi eskiden belki beş on yıl öncesinde bunu böyle demiyorduk. Daha işte işçiler, işte kayıtsız çalışanlar falan ama şu anda plaza çalışanları dahil, e, devlet memurları da, e, çalışanları dahil, kamuda çalışanlar da dahil yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Ve ben TÜKÜDER'in e, yaptığı araştırmalarında, yani bir TÜİK'e bakıyoruz, sonra TÜKÜDER'e baktığım zaman aslında ülkenin neredeyse yüzde sekseni yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Ve bu yoksulluktan en fazla etkilenen de çocuklar. Niye çocuklar? Çünkü sizler e, ev sahibi kapınıza dayandığı zaman, kirayı ödeyemediğiniz zaman, daha düşük fiyatlı bir ara, ev aramaya başladığınız zaman ve değiştirdiğiniz zaman o çocuklar savunmasız oldukları için sizlerin peşinden geliyor. Daha aşırı yoksulluk yaşayan ailelerde de o çocukların ikametgahları değiştiği için okullarını bırakmalarına neden oluyor. Bugün Türkiye'de neredeyse son öğretim yılında üç milyona yakın çocuk e, okul dışında. Okul dışında olmak ne demek? Çocuğun uyuşturucuya bulaşması demek. Risk altında yaşaması demek. E, suça sürüklenen çocukların sayısının artması demek ki son on yılda suça sürüklenen çocukların sayısı yüzde yüz kırk sekiz artmış. Nedenlerine bakıyorsunuz. Ee, yoksulluk en temelinde yatıyor ve e,